Merhabalar, El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örneğimiz hanımlar papatya modeli, çok güzel bir örnek hazırladım. Örneğimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalımda patik modelleri, lif modelleri, istediğiniz şekilde e, güzel örnekler bulabilirsiniz. Arıyorsanız bayan yelekleri, çok güzel modeller var. Bebek battaniyeleri, takı tasarım, bileklik, çok güzel modeller olduğunu söylemek istedim. Şimdi el işlerimi, ipliğimi toplayayım. Hemen örneğimize başlayalım. Bu tarafını ara model olarak hazırladığım modelimi yaptım. Bir tarafını tamamladım. Şimdi biraz zürafa yapayım. Diğer tarafını yapınca bu modeli de anlatacağım. Ara modelimizi. Diğer kenarını birlikte yaparız. Şimdi zürafa yapıyorum. Tülbentimize daha önceden zürafa gitmiştim. Şimdi üzerine bir sıra zürafa yeşilini gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zürafa yaptım. on birinci zürafaya geri dönüyorum. Buraya hemen çok büyük değil, şöyle küçük küçük pırpırlar yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane, beş tane şöyle pırpır yaptım. Şimdi devam ediyorum. Yine zürafa yapıyorum. Diğer tarafına yapmış olduğum zürafanın aynısını bu tarafa on tane yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zürafamızı yaptım. Bu tarafa yapmış olduğumuz modelimizi de hazırlayalım. Tekrar zürafa yapıyorum. bir, iki, üç tane zürafa yaptım. Geri dönüyorum üçüncü zürafaya. Düğüm attım. Tekrar zürafa yapıyorum, dönüyorum. Zürafa sayımı azaldı. iki tane oldu. Yine baştaki zürafaya düğüm atıyorum. Geri döndüm. Düğüm attıktan sonra bir taneye kaldı zürafa sayımız. Şimdi buradaki bir tane olan zürafanın içerisine düğüm atıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane pırpırımı yaptım. Şöyle hemen alttaki zürafaya ipliğimi indiriyorum. Şöyle. Bu şekilde devam ediyorum. Yine aynısından bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç. üç tane zürafa yaptım. Geri dönüyorum. bir, iki, zürafa sayımız bire kalacak. Bir tane olan zürafanın içerisine düğüm attım. İpliğimi indiriyorum. Buradaki zürafanın içerisine. Bu şekilde, bu gerginlikte bir tane daha yapayım. Sayı üç tane olsun. Geleyim. Diğer tarafını da tamamladım. Modelimizin her iki kenarı tamamlandı. Şimdi renk ipliğimizi aldım. Buradaki yapmış olduğum pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum.
Biraz da şöyle fazla iplik bırakıyorum. Diğer ipliğimizi de içinde yürüterek bir sıra gideceğim buraya. Diğer pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Burada ara mesafemizi ayarlıyorum. Bakın şöyle diğer iplik de içinde olacak şekilde köprü yapıyorum. Her pırpırın içerisine düğüm atarak uzun bıraktığım ipliğimi de iki kat olsun diye bu şekilde bir pırpırımız yine var. Birer tane düğüm atıyorum içerisine. üç, dört, beş tane pırpırımız oldu. Şimdi buradan hemen bu baştaki pırpıra da bir düğüm atıyorum. Onun için şu alttaki ipliğimi sürdürmem lazım. O ipliğimiz de içinde olacak şekilde tekrar ilk baştaki pırpırın içerisine bir düğüm attım. Bu şekilde hemen yanındaki yapmış olduğum yuvanın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Geçiş yapıyorum. Pırpıra bağladıktan sonra buradaki fazla ipliğimi kesiyorum. Yani ilk başlangıç ipimiz içerisinde bir sıra birlikte gitti. Kökünden de kestik, zaten kaybolacak. Şimdi içerisini dolgu yapacağım için buraya hemen bir tane küçük pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Yine aynı yere ipliğimi indiriyorum. Tepesine bir düğüm atıp yukarı çıkıyorum. Şöyle çevireyim. Tepesine bir düğüm atıyorum. Yine yuvanın içerisine bir düğüm atarak ipliğimi aşağı indiriyorum. bir, iki, üç, dört, beşli yapalım pırpırımızı. Yani yaprağımızın sayısını. Videomuzu kapandı. Şimdi yaprağımızı beşe tamamladım düğüm sayısını. Hemen şuradaki pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Tekrar diğer yuvanın içerisine geçiş yapıyorum. Aynı yaprağımı burada yapıyorum. Pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Tekrar yukarı düğüm atıyorum. İçerisine bir düğüm atıyorum yukarıya. Tekrar yuvaya indiriyorum ipliğimi. bir, iki, üç, dört, bir tane daha yapıyorum. beş tane düğümlü yaprak olacak. İpliğimi indiriyorum yuvanın içerisine. Bir düğüm atıyorum. Burada diğerine geçmeden önce demin de yaptığım gibi buradaki yeşil olan pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum.
Tekrar diğer yuvanın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum öncelikle. Şimdi yine aynı yaprağımızı yapacağım. Pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Hepsini aynı şekilde tamamlayacağım. Sonuna gelince yine anlatayım. Diğerlerini de yapayım. Diğer yapraklarımı da tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir model oldu. Şimdi burada ipliğimi kesmeden burayı size anlatmak için bıraktım. Altından ipliğini buradaki yuvanın içerisine şöyle dönmemesi için bakın tutuşturacağım zürafanın içerisine, tülbente yapmış olduğumuz zürafanın içerisine bir düğüm atacağım. Buradan bu tarafa çektim. Diğer zürafadan da çıkayım. Şöyle dönmemesi için sabitleştirdim. Şimdi ters tarafından bir tane zürafa yapayım, düğüm atayım yani. İki defa dolarsam. Çok kolay. Tek olarak motif yapmıştım bu modelden. Üzerine tülbentin hiç motifini ayrıyetten yapmadan direkt üzerine ütülemedim bile. Çok güzel durdu. Zaten ütü de istemiyor. Modelimizin son hali bu şekil oldu. Çok da güzel bir model oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.